Tüm sektörümüzün mensuplarının, çalışanlarının ve ailelerinin, aynı zamanda değerli müşterilerimizin de Kurban Bayramı'nı idrak etmenin, sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde gerçekleştirmelerini, yapacakları ve yaptıkları hayırların Cenab-ı Allah nezdinde kabulünü ümit ediyorum. İyi bir bu bayramı değerlendirip, iyi bir istirahat edip bir tatil yapmalarını canı gönülden temenni ediyorum. Diğer başkanlarımın temsil ettiği sektör mensuplarına selam, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Evet, e, ilk dileğim inşallah Allah tekrarına erdirir hepimizi, tüm dünyayı, dünyadaki tüm insanları. Ben tüm dünyadaki insanlığın huzur ve barış içinde olmasını istiyorum. Özellikle Gazze'de böyle zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimizin bir an önce bu zulümden kurtulup inşallah normal yaşantılarına dönmelerini Allah'tan niyaz ediyorum. Bu kurbanlarımız inşallah vesile olur. Onun dışında da inşallah meslektaşlarımıza da bereket getirir. Huzur kardeşliğimiz, birlik beraberliğimiz bozulmaz. Bizim çünkü sektör olarak da ülke olarak da birlik ve beraberliğe çok ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdeyiz. Bu bayramda inşallah buna vesile olur. Mutlu, huzurlu bir bayram geçirmeyi diliyorum. Bir de buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Özellikle bayram tatiline çıkacak meslektaşlarımız lütfen kurallara uysunlar. Trafik kuralları biliyorsunuz ciddi şekilde bayramlarda can alıyor. Bizim sektörümüzde bundan aslında toplumun hiçbir kesimi olmasını istemeyiz ama tabii önce can diyoruz. Meslektaşlarımız inşallah kazasız, huzurlu, mutlu bir yolculuk yaparlar.
Öncelikle Kurban Bayramı'nın önümüzdeki tüm İslam alemine, sektör mensuplarımıza, Türkiye'de mesleğimizi icra eden tüm atölyecisinden, toptancısından, parakendecisine kadar tüm kuyumculuk camiasına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'ın hani yardımları, kurbanları kabul etsin inşallah. Şu anda hac vazifesini yerine getiren bazı kuyumcu esnaflarımız var. Onların da Allah haclarını kabul etsin inşallah.
Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer Türk milleti, hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı kutlar. Size, ailelerinize ve büyük Türk milletine hayırlar getirmesini niyaz ederim. Bu vesileyle vatandaşlarımıza ve meslektaşlarımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı bayramlar.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Tüm esnaflarımızın, tüm kuyumcuların Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Biliyorsunuz Antep biraz sıkıntı yaşadı bu depremden dolayı. Allah'ım bir daha bu günleri de göstermesin inşallah. Allah işlerimize hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler nasip etsin diye diliyorum.
Kurban Bayramı'nın bütün Türkiye'mizin, sektörümüzün, halkımızın, İslam alemini tebrik eder, şimdiden kutluyorum. İnşallah daha iyi günler ve daha iyi bayramlar olacak inşallah. Herkesin iyi bir şekilde bayram geçirmesini diliyoruz. Bütün meslektaşlarımızın buradan tekrar bayramını kutlar ve İslam aleminde hayırlı uğurlu olsun. İyi bayramlar geçirmesini diliyoruz.
Trabzon'dan sevgiler, saygılar sunuyorum. Çocukların ölmediği, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Savaşsız bir dünya diliyorum.
Tüm değerli dostlarımın ve meslek arkadaşlarımın mübarek Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdikleriyle geçireceği güzel bir bayram diliyorum. Ülkemize de barış diliyorum.
Kurban Bayramı'nın öncelikle tüm İslam alemi için ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Gazze'de, Filistin'de sıkıntı yaşayan Müslüman kardeşlerimiz var. Bombalar altında yaşayan çocuklarımız var. İnşallah onların da bu şekilde yaşadıkları son bayram olmasını diliyoruz. Onların da bir an önce güzel günlere, güzel bayramlara ulaşmasını diliyoruz. E, biliyorsunuz ki Kurban Bayramı'ndan sonra e, bizim beklentimiz dahilinde sezon açılacaktır. E, bu sezonun da tüm sektörümüz için, esnaflarımız için ve kuyumcu arkadaşlarımız için de iyi geçmesini temenni ediyoruz. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Hayırlı bayramlar olsun.
Mübarek Kurban Bayramı'nın ülkemize, İslam alemine, Filistin'de zulmü, zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimize, Doğu Türkistan'da zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimize kurtulmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Ee, ülkemizin bütün insanlığa faydalı bir bayram geçirmesini diliyorum. Kurban normalde kesiyoruz. Ee, bunun şuurunu yakalamayı, bilincinde olan bir mümin olmayı nasip etsin Cenab-ı Allah. Kurban teslimiyeti ve teslimiyetini kazandırdığı güzellikleri hatırlayan ilahi takdirlere ya sabır ya da şükürle karşılık vermek, yani teslimiyet sahibi olmak. Mümin bir insanın en özel ferasetidir. Burada şunu söylemek istiyorum. Kurban İsmailce teslimiyet, İbrahimce sadakat, Hacer validemiz gibi fedakarlık yapmaktır. Bu vesileyle Kurban Bayramımızı kutluyorum. Yüce Türk milletinin, Müslüman aleminin tekrar nice nice bayramlara kavuşmasını diliyorum.
Kurban Bayramı ülkemize, milletimize, vatanımıza, vatandaşımıza, esnafımıza, çalışanlara, sizlere hayırlara vesile olmasını diliyorum. Malumunuz e, Hatay, yani on bir ilçenin içerisinde Hatay'da var. İki sene önce yaşadığımız bir depremden dolayı yeni yeni işte ayağa kalkmaya başlıyoruz. Şükürler olsun bugünümüze. İnşallah düzelteceğiz hem burayı hem Hatay'ı, Hatay'ımızı, İskenderun'umuzu, ilçelerini. Buna rağmen Allah Teala bize yaşam, yaşam şansı verdi. Yaşıyoruz. Her şeye rağmen şükürler olsun. Dilerim Allah'tan ve daha böyle bir acı yaşatmasın hiç kimseye. Bu vesileyle de meslektaşlarımın, esnaflarımın, bize gönül veren dostlarımızın, halkımızın Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Onlara saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
İçimizde buruk bir sevinç var. Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz eziyet, cefa, ölümle pençeleşirken bizim nasıl bayram yapacağımız belli değil. Yaklaşık kırk güne dayandı. Hala katil İsrail kardeşlerimizi, çocukları, kadınları diri diri toprağa gömmekte, işkence ve eziyet etmekte. İslam alemi olarak içimiz kan ağlıyor. Böyle bir ortamda bize bayram bayram olmayacak. Gene de e, İslam aleminin bayramlarını kutlarım ama bu bayramı kutlarken de içlerinde Filistin'i, Filistinli kardeşlerimizi yaşatmasını diliyorum.
Türkiye Kuyumculuk Camiası'nın ve meslektaşlarımızın Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Sakarya esnafları adına herkese vukuatsız, hırsızlık, arsızlık olmadan en doğru şekilde ticaretini yapabilecek zeminde gelecek diliyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Yaklaşan Kurban Bayramı çok kısa bir zaman kaldı. Şimdiden bütün İslam aleminin, ülkemizin ve e, bütün esnafımızın, kuyumcu camiasındaki esnafımızın bayramını kutluyorum. Allah e, kestiğiniz kurbanları şimdiden kabul etsin. Bundan sonraki günlerde de hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hürmet, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan hep beraber huzur içerisinde bir bayram geçirmemizi diliyorum. Herkese saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.